Etrafına şöyle iyice bak bir babam, hangisi aslan? Sahip çık Türkiye'ye, yok başka Erdoğan.
Hazır mıyız? İşte Van! Başkan adayımız Abdullah Arvas.
O eşsiz şehirlerine talibiz Türkiye, hazırız ve kararlıyız.
Sevgili Vanlılar, kıymetli hanımefendiler, geleceğimizin teminatı değerli gençler, aziz kardeşlerim, sizlere en kalbi duygularımla, hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Öncelikle dün Hakkari'den dönerken yolda geçirdiği trafik kazasında vefat eden AK Parti Van İl Yönetim Kurulu üyemiz Bilal Eryiğit kardeşimize Allah'tan rahmet niyaz ediyorum. Bilal kardeşimizin ailesine, yakınlarına ve Van İl Teşkilatımıza başsağlığı diliyorum. Rabbim Bilal kardeşimizi cennetiyle, cemaliyle müşerref eylesin diyorum. Kardeşlerim, İpek yolunun hiç sönmeyen kutup yıldızı, medeniyetler beşiği, tabiatıyla, kültürüyle, insanıyla dünyanın gıpta ettiği Van'da sizlerle birlikte olmaktan büyük bir memnuniyet duyuyorum. Hasretim cana düşer, çekmesi bana düşer. Fizan'da olsak bile gönlümüz Van'a düşer. Evet, biz de Van'a düşen gönlümüzü hasret pınarından kana kana doyurmak için her fırsatta size koşuyoruz. İyi gününüzde, kötü gününüzde hep yanınızda olduk. Özü sözünden, sözü özünden ayrılmayan hakkın ve hakikatin şehri Van'da sağ olsun bizi hep bağrına bastı.
Geçtiğimiz Mayıs seçimlerinde Cumhurbaşkanlığında %38,5'luk oy oranıyla şahsıma verdiğiniz destek için sizlere teşekkür ediyorum. Tabii bu oy oranı Van'la aramızdaki muhabbeti, gönül bağını, vefayı ifade etmekten çok uzaktır. Biliyorsunuz Mayıs seçimlerinde karşımızdaki CHP adayı etrafında birleştiler. Ülkemizde tek parti faşizmi döneminin acılarını bilmeyen, yaşamayan, dinlemeyen yoktur. Yeniden bu zihniyeti diriltmek için var gücüyle çalışan CHP'yi ve adayını getirip sizlere dayattılar. Sizlerin kapınızın önünden geçirmeyeceğiniz isimleri iradenize ipotek koyarak meclise taşıdılar. Hatta Cumhurbaşkanı yapmak istediler. Van'ı da bu oyuna alet ettiler. Oysa şehirler içinde divan kurulsa ehli irfan Van'ı birinci seçer derler. İşte bu Van'ı götürüp tek parti faşizminin temsilcisi CHP ve onun kifayetsiz yöneticilerinin ihtiraslarına kurban ettiler. Bugün aynı oyunu yine sahnelemenin peşindeler. Fiyakalı ifadelerle gizlemeye, saklamaya, gözlerden kaçırmaya çalıştıkları ittifaklarla sizlerin iradesini bir kez daha satılığa çıkardılar. Bak genç, mutfaktan konuşanların sonunu gördük. Ama balkondan konuşanlar çok şükür karşımızda. Havada, karada, denizde, her yerdeyiz. Biz bu seçimde reisleyiz. Yollarda tok, havada kan, kalbimizde Recep Tayyip Erdoğan. Al poşu, ver kalpak pazarlığına girdiler. Şu ilçe senin, bu belediye meclis üyesi benim hesabı yaptılar. Kazanmak için değil, kaybettirmek için çalış mantığını devreye soktular.
Kurdukları işte bu çaprışık oyunla milletin aklıyla alay ettiler. İşin içine deste deste paraların da girmesiyle bu oyun iyice kirlendi. Bağırarak, çağırarak, yalan üstüne yalan söyleyerek, arsızca etrafa saldırarak, kibirle milleti aşağılayarak kimse kendini bu kirden arındıramaz. Milletimiz bu sinsi ve kirli oyunların hesabını 31 Mart'ta sandıkta soracak. Utanma bilmeyen suratlara milli irade tokadını vuracaktır.